Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Nasılsınız? Umarım her şey yolunda, güzelce akıp gidiyordur. Gördüğünüz gibi bu sefer de tarot destesiyle karşınızdayız. Bugün hafta içinde de çok fazla bu konuda yazılar gelmişti Instagram hesabımda. Neden aynı tip ilişkiler yaşıyorum sürekli? Ya mesela evli birisiyle çıktım, sürekli karşıma evli birisi çıkıyor. Sürekli benden para talep eden kişi çıkıyor. Sürekli işte hani çok iyi davranıyor, bir anda iletişimi kesiyorlar. Ya da sürekli cinsel amaçlı ilişkiler yaşıyorum. Neden diye sormuşlardı. Ben de bu açılımı yapmaya karar verdim. Neden sürekli aynı tip ilişkiler yaşıyoruz diye. Pembe destemiz var, bir de artı destemiz var. Odaklanmanızı rica edeceğim. Gözlerinizi kapatıp kendinizle baş başa kalmanızı rica edeceğim bu sefer arkadaşlar. Bakalım sebep ne? Neden aynı tip ilişkiler yaşıyoruz? Bunu nasıl halledebiliriz? Ben pembe desteğiyle başlayacağım. Artı desteği şöyle koymak istiyorum. Bu sefer kendimize açılım yapalım. Yani hep karşı tarafa yapıyoruz, aklımızdaki kişiye yapıyoruz. Bakalım neden aynı tip ilişkiler yaşıyoruz? Kolektifin en yüksek hayrına benimle beraber odaklanın arkadaşlar. Neden hep aynı tip ilişkiler yaşıyorum? Sorularımıza cevap bulmamız dileğiyle. Evet. Açılımın hepsi size uymayabilir. Yine söyleyeyim. Çünkü bazen sitem ediyorlar. O yüzden sürekli aynı cümleleri konuşuyorum. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Bir cümle de olsa size şifa olur, size iyi gelir. Dilerim hepsi uyar, hepsinden şifalanırsınız. Ancak hepsi uymayabilir de. O yüzden belirtmek istiyorum açılımın başında sevgili arkadaşlar. Bakalım neden sürekli aynı tip ilişkiler yaşıyormuşuz? Hemen şöyle bize sıcak gelen kartları seçelim. Evet, şöyle bir de topar. Aa, deste attı kendini. İsyan etti artık, yeter Duygu dedi. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım bize neler söyleyecek. Hemen bakalım. Açalım destemizi. Bakın geçmişle alakalı neden sürekli aynı şeyleri yaşıyoruz deyince gördüğünüz gibi bir geçmiş kartı olan Kılıç Şövalyesi geldi. Yani bazen odaklanma o kadar önemli ki ve kalp ağrılarımız, ihanetimiz geldi gördüğünüz gibi. Aslında bilinçaltımızda ise tamamlanma var. Yani bakın bu kadar şeyi yaşıyoruz ama bilinçaltımızda bu var ve bizim kararsızlıklarımız var.
Yani demek istediğim şey, tarot o kadar farklı bir dünya ki. Bazen ağzınızdan çıkan bir cümleyi böyle sanki o anda cımbızla çekiyor ve o kart sizin elinize geliyor. Bu konuyla ilgilenen, tarotla, tarot kartlarıyla ilgilenen arkadaşlarım bilir. Belki yeni başlayanlarınız var ise kesinlikle korkmamalısınız. Kesinlikle kartlarınızı sevin, kartlarınızla konuşun. Belli bir süre sonra zaten o kartlara aşinalığınız oluyor ve nasıl anlatsam, her şeyi onlara danışıyorsunuz. Rehberiniz oluyor aslında. O yüzden diyoruz tarot okuyuculuğu rehberliktir, olası geleceği gösterir diye. Şimdi geçmişle alakalı sorunca kartın gelmesinden sohbet oraya geldi. Hadi yorumlamaya başlayalım. Şimdi öncelikle pembe desteği seçen arkadaşlarım için zaten ilişkilerini şu anda sorgular halde. İçinizde bir vesvese var. İçinizde aldatıldığınıza dair vesveseniz var. İçinizde şüpheleriniz var. Neden sürekli aynı şeyleri yaşıyorumu sorguluyorsunuz zaten kendi içinizde. Ve belki de 3 kişilik bir ilişki yaşıyorsunuz. Bu ilişkiden sıkılmış durumdasınız. Maddi anlamda bir çıkarınız, bir kazancınız var. Onu düşünüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki evet ben bu kadar acı çektim. Maddi olarak bir karşılığı olsun en azından. En azından bunu talep edebilme hakkım olmalı diye düşünüyorsunuz. Çok sıkıntılar çekmişsiniz, çok üzülmüşsünüz, çok yıpranmışsınız. Sırtınızda bıçağınız eksik olmamış. Sürekli gizlenen bir şeyler olmuş ve kalbinizle düşünceleriniz arasında sıkışıp kalmışsınız. Kendi iç dünyanızda bir savaşa girmişsiniz. Geçmişte kapanmamış bazı hesaplardan dolayı, dolayısıyla bu da nedir? Net bir dille geçmişteki bazı şeyleri bitirmediğiniz için, içinizde bazı şeyler ukde kaldığı için dönüp dolaşıp aynı enerjiyle hareket ediyor, aynı hataları yapıyor ve evrenin çekim yasasından belki de aynı enerjideki insanları çekiyorsunuz. Aslında bilinçaltınızda kutlama yaparak, el aleme gösteriş yaparak işte ben de evleniyorum, ben de düzgün birini buldum, çok şükür tamamlanmaya erdim diye sevinç kahkahaları, mutluluk, nişan kurdalesinin kesilmesi var diyebilirim. Bütün bu mutlulukları yaşamayı hak ediyorsunuz ve bunu istiyorsunuz zaten. Ancak şunu söyleyebilirim ki sevgili arkadaşlar, üçüncü kişilerle ilgili hep o üçlü ilişkiler yüzünden de acı çekiyor olabilirsiniz. Bundan sonra kendinizi şöyle bir arındırın. Şöyle bir artık hani o tövbe dediğimiz kısım mı desem, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Ben geçmişi geçmişte bırakacağım, hatalarımı geçmişte bırakacağım, yanlışlarımı geçmişte bırakacağım ve artık istemiyorum böyle bir ilişki diye düşünürseniz, bu güzel enerjiyle hareket eder yola çıkarsanız neden olmasın? Ama bir kararsızlık yaşayacağınızı söyleyebilirim. İkilemlerinizden vazgeçin. Gelen teklifleri geri tepmeyin. Belki de size gelen o güzel kalplerden birisine siz de aşık olacaksınız. Dolayısıyla Bu ikilemlerden kurtulun, geçmişle hesabınızı bitirin. İnanın daha güzel olacak ve daha rahat edeceksiniz diyebilirim sevgili arkadaşlar. Pembe destemize teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel açılım oldu. Güzel mesaj aldık. Artı destemize hemen bakıyoruz. Artı destemizde bize neler söyleyecek? Hemen bakıyoruz. Artı destemizde. Size sıcak gelen desteden sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz ve dilerim şifa olur sevgili arkadaşlar. Şöyle bırakayım. Evet. Bakalım bize neler söyleyecek artı deste. Mesajları ne olacak bize? Evet. Destemizi kenara alıyoruz. Yine fikir çatışmalarımız, kalple düşünceler arasındaki kavgamız, aile bireyleriyle kavgamız. Ah. Evet. Artı destemizi seçen arkadaşlarımız için şu anda beklentide olduğunuz bir haber, bir eylem var. Bekliyorsunuz, takip edildiğinizi biliyorsunuz. Genelde arkanızdan çevrilen işlerden dolayı, oyalamadan dolayı, verilen vaatlerin, verilen sözlerin yerine gelmemesi ve tutulmamasından dolayı aslında ilişkilerinizde hak ettiğiniz değeri bulamıyorsunuz. Anaç bir yapınız var. Kanatlarınızın altına sığınan hiç kimseyi terslemiyorsunuz. Hayatınızın merkezine kendinizi koymuyorsunuz. Genelde bir ilişki yaşadığınızda hayatınızın merkezine karşıdaki kişiyi koyuyorsunuz. Dolayısıyla da bir yıpranma süreci aslında burada başlıyor. Kaybetmekten korkuyorsunuz, yalnızlıktan korkuyorsunuz. Dolayısıyla yanlış ilişkilere başlıyorsunuz. Yarım kaldığı için, iyi niyetiniz kullanıldığı için de aynı tip ilişkileri çekiyorsunuz diyebilirim. Bir teklif beklentiniz var. Size gelen ikinci bir kez şans isteyen, barışma isteyen ve bunun için kapınızı çalacak olan bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Ancak kendi üzerinize vazife olmayan her derdi sırtlanmayın. Her derdi üstünüze almayın. Sorumluluklarınız yeteri kadar fazla. Başkalarının dertleriyle dertlenmeyin arkadaşlar. Geçmişinizden gelecek bir kişi görüyorum burada. Geçmişinizden gelecek ancak kardeşleriniz, kuzenleriniz, akrabalarınız belki de onay vermeyecek. Belki de bu duruma karşı gelecek. Onun samimiyetine güvenmeyecek. Onun sizi oyaladığını yine söyleyecek, yine tekrar edecek ama bu barışma teklifini kabul edeceksiniz. Ancak şartlarınızı net bir şekilde konuşursanız bu ilişki evliliğe kadar gider ve hatta yurt dışında evliliğe gidebilir.
Yurt dışından haberler alabilirsiniz, yurt dışına yerleşebilirsiniz, yurt dışına giriş çıkış yapabilirsiniz. Yani siz tavrınızı, duruşunuzu değiştirirseniz bu ilişkide ümit var. Geçmişten gelen o barışma teklifini kabul etmeli miyim Duygu Hanım diye sorarsanız evet etmelisiniz. Ancak şöyle bir durumu da size söylemem lazım ki arkadaşlar. Bu teklifi kabul ederken geçmişte yaptığınız hataları yapmayın. Geçmişte olduğunuz gibi olmayın. İşi artık ben kaybetmekten korkuyorum, sensiz yapamam, yapamıyorum demeyin. Sensiz de yaptım, asıl sen bensiz yapabiliyor musun? Bunu sorgula demeniz gereken bir noktadasınız. Siz gelenek göreneklerine bağlı, düşüncelerinde sevdiği kişilerden, sevdiği olaylardan kolay kolay vazgeçemeyen yapıda bir insansınız. Ve karşı taraf da bunu çözmüş aslında. O kadar kolay lokma olmadığınızı gösterin. Aslında her şeyin sevgiyle güzelleşeceğini ona anlatın ancak kendinizden taviz vererek değil. O kalbinizle mantığınız arasındaki kavgadan kurtulun sevgili arkadaşlar. Çünkü size en çok zararı veren yine sizsiniz. Aslında açılımda diyor ki geçmişten birisi gelecek ve size güzel bir teklif sunacak. Çocuklar gibi saf ve temiz bir teklif bu. Ama şartlarınızı konuşun. Biraz da siz sinsi olun, biraz da siz kurnaz olun ve bakın o zaman hayatınız nasıl değişiyor. O beklentide olduğunuz haber her neyse gelecek arkadaşlar. Sizi gizli gizli Instagram'dan ya da sosyal medyadan diyelim stalklayan o kişi sizin kapınızı çalacak ve bu ilişki bu sefer evliliğe kadar gidebilecek ama sizin sayenizde, sizin tutum değişikliğiniz sayesinde. Açılım çok güzeldi, çok güzel anlamları vardı. Unutmayın, hayatınızda en değerli olan sizsiniz ve sizden daha değerli hiç kimse yok. Sevgiyle buradaki açılımdaki söylediğimizi alıp kabul edene de şifa olsun. Her iki açılım için de sevgiyle dinleyip alıp kabul edene herkese şifa olsun diliyorum. Bir sonraki açılımda yeniden görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.